Technopat'tan herkes.
Ben Recep Bal.
Hadi ya yeter ya.
Arkadaşlar bugün tekrardan bir önceki maymuşla birlikte bir yoldaş videosu daha geldi. Geldi mi? Geldi geldi geldi.
Geldi. Hadi ben geldim, izle şimdi izle.
Geldi.
Sen bir konuşmasana.
<laughs>
<laughs> Bir daha vurma ver. Geçen video videoda
Ya bak çocuk seni çok fena pis ederim ha.
<laughs>
Bir flash daha attım. <laughs>
Abi Vantep'i izle.
One tap, one tap, one tap çocuğu.
Abi izle. Abi abi adam burada. Ya ya. Beni çok üzdü.
Of ya.
Tamam hadi hadi.
Arkadaşlar bana bakın. Olmadı.
Ben, ben başlıyorum o zaman. Ben başlıyorum o zaman.
<laughs>
Bu arada neredeyse alıyordum. Çok az kalmıştı.
Gel sadece koş buradan.
Tamam izle şimdi. Bir saniye üç yüz altmış no scope geliyor. İzle şşt. Sen oradan bir çekilsene.
Hile, hile kesin hile.
Ya hadi hadi hadi.
Tamam izleyin. İzleyin arkadaşlar.
Ya benimle birlikte
Gelsene buraya.
Hop. Oh my god.
Gel gel burada shift'e.
Geliyorum bir saniye.
Gelme.
Bir saniye. Dur dur dur.
Nereye gidiyor?
Geliyorum. Bekle dur. Shift'le geldim.
Buradaki bir tanesinin canı az.
Nerede o, yukarıda mı?
Aha. Böyle abi sen kimsin öyle?
Oo! Ben Zantaresi. Bir saniye aldım adamı. İzle beni izle. Çekil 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 oradan. Çekil izle.
Çekildim oradan abi.
Oradan geçsem almıştım ya. Öğrenmiş oldum.
Gel gel. Pikte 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 koş sen.
Ölüyormuş.
Yap.
Koşuyorum koşuyorum koşuyorum. Koşuyorum koşuyorum. Koşuyorum koşuyorum.
Koş yavaş koş yavaş.
Koşuyorum. İzle izle Antep'i. Oo!
<laughs> Of. Gerçekten bana bak.
Fazla mı?
Anlos Anlos bomba açılış.
Anlos bomba açmış. Kutu açılışta. Abi abi burada.
Aa, aa. A W P al arkadan. O değil o değil arkada. Hadi A W P. Abi A W P.
Ee, e, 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 e.
Ya bak çocuk seni çok fena pis ederim ben.
Atlarım uçağa, gelir seni orada bulurum.
Hiçbir şey yapamazsın. Hiçbir şey yapamazsın. Ne zaman geliyor abi? Abi çekil. Abi çekil.
Yapayım.
Abi çekil.
Bana silah çabuk.
Sen çok konuşuyorsun ya. Senin Brawl Stars'ta kaç kupan vardı?
Ve on bir bin var abi.
Bir de bana oyunu öğretiyor. Bir saniye aldım hemen. Evet. Helal. Helal.
Falan filan falan filan falan filan falan filan.
Nice pro account.
Kahve kahve kahve.
Yes. Abi geçen videoda çok ciddiydim. Beni çok üzdün.
Tabii shift ya.
Beni dövecek gibiydin abi. Bir daha abi aa.
Oraya bakmadık.
Of. Susu adamlık
Ahraz ahraz mıdır?
mıdır?
<laughs>
Susu adamlık mıdır?
Nokta. Bu sağlamlık mıdır?
Oha oha ne diyor ya?
Ya.
Bak, izle şimdi bak şimdi One Tap'i izle. İzle şimdi. İzle şimdi.
Cidden.
İzle şimdi. Ben, ben artık fazla iyiyim ya.
Ben git git.
Ya gidiyorum ben. Burası en istediğin adamın.
Güzel ya.
Bak,
Öl. Adam bir çıkmadı.
e, e, this is Mecha Crow.
<laughs>
Geldi. Geldi. Çok ciddi. Oğlum ben buradayım. Sen niye orada? Of.
Bunun için oğlum, bunun için. Abi,
Abi sen çok iyisin. Abi.
abi neydi biliyor musun? Göstereyim.
Neydi?
Abi abi.
Neydi? Abi kanal abonelikten çıkıyorum. Tamamdır.
A W P'si var lan adamın.
Hiçbir şey yapamaz. Hiçbir şey yapamaz. O bir ezik. Ezik. Bak hileyi gördüm adamları hemen Crow'un arkasında.
Pro mu?
Bir sıkıntım var.
Yok abi.
Oo. Hocam şuradan atlasam olur mu?
Olmaz olmaz.
<laughs> Bana olmaz da izle bak izle şimdi. Olmaz da, bana olmaz da otur.
Az kalsın alıyordum yine ya. Ya ben başlasam mı artık ya?
Neye?
Başlayacağım.
Başlayalım, başlayalım, baş.
Başlayacağım. Başlayacağım. Dur. Bekle dur. Profesyonel smoke atıyorum.
<laughs> Adamlar diğer taraftan geliyor.
Aldım adamı. Bir saniye atıyorum smoke'u. Attım attım attım. Yedi adam smoke'u.
Abi smoke mu atıyorsun sen?
Smoke'u yedi. Abi şu Dubai'yi çek şuradan, atlayacağım izle. Aa!
Adam bizim base'den geliyorlar şurada. Hayır ya.
Ya şuradan gelirse. Of.
Pingim girdi ama. Vuramadım o adamı.
Ezdim adamı. Sen fazla konuşursun ha. Adam burada burada. Oo. Vurdum adamı. Lan dur daha orada orada.
Adam şurada. Yo burada ses geldi. Burada burada.
Abi ne yapıyorsun? Hile misin abi, ne yapıyorsun?
Hile mi abi? Pardon, hile açılmış arkadaşlar.
Arkadaşlar Mevlana'yı açmış. Yakışmadı. Oo!
Biliyoruz oğlum.
Bu adam Clutch Master mı? Bu adam Clutch Master.
Gülü Master.
Abi Brawl Stars videoları gerçek mi?
Oğlum internet nerede?
Bu çocuk. Bu çocuk evinde şiddet görüyor abi. Ve sen ve sen dalga geçiyorsun adam.
Aa burada burada burada. Burada var adam.
Orada falan değil, yalancı. Hiçbir şey yapamıyor adam. Adam hiçbir şey yapamıyor. Adam adeta abi
<laughs> Var mı burada?
oynuyormuş. Mekon var adamda. Alırsın bu arada, ciddiyim. İkisinde de ezik silahları var. Kendileri gibi ezik onlar.
Abi ezik silahı olanlar daha iyi oynuyor.
Ezik silah.
Biliyoruz.
Ya.
Ya doksan yedi vurmuşum adama ya.
Ya sen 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 hilesin.
Ya.
Yok ya.
Öyle.
Vallahi kusura bakmayın, sizi de gereksiz şeylerle meşgul ettim. Hakkınızı helal edin. Dışarısı da çok soğuk. Kendinize dikkat edin. Oh, otobüs geldi.